İnsan yemek yemeden haftalarca yaşayabilir. Ancak susuz sadece 3 gün hayatta kalabilir. Bu şaşırtıcı gerçek, suyun yaşamımızdaki kritik önemini gösteriyor. Vücudumuzun %60'ı sudan oluşuyor ve her hücremiz yaşamak için suya muhtaç. Her gün nefes aldığımızda, düşündüğümüzde, hareket ettiğimizde su hayati rol oynuyor. Su olmadan beynimiz çalışamaz, kanımız akamaz, vücut ısımız dengelenemez. Dünyamızın da vazgeçilmez parçası olan su, bitkilerin büyümesini sağlıyor, iklimi düzenliyor ve tüm ekosistemleri besliyor. Ancak temiz su kaynaklarımız hızla azalıyor. Her damla su aslında yaşamın kendisi demek. Bu yüzden suyu korumak, geleceğimizi korumak anlamına geliyor. Unutmayın, su hayattır ve her damlası paha biçilemez bir hazinedir. Hepsi ve daha fazlası için Kesit Kaset'e abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Görüşleriniz bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.